YouTube devam ki. Anladık, burada zincir var ama ben o zincire şey etmem.
We'll cut through this building.
Yeah, that worked out great last time. Sorry, I'm just saying.
Çaço hoş geldin. P S beşi izledin mi Çaço? Nasıl tutuyorum? <clears throat>
What? I don't hear anything.
Okay, double time.
They're coming!
I know!
They are coming.
Okay, that's good, that's good, go!
Geçebilirsiniz. Oo, hiç hoş olmadı bu.
You got something on your shoe.
<laughs> Someone in your shoe dedi. Ayakkabında biri var.
Okay, how do we get out of this place?
Ee, PlayStation beş şeyi yapıldı, gösterimi yapıldı, oyunları tanıtıldı.
Let's find out.
Ondan sonra ee, chat'teki
So Marlene thinks you're immune?
Well, that's what she believes.
herkesle karar verdik Çağdaş. Ondan sonra işte yıl sonunda çıkıyormuş.
Well, how were you bitten? I mean, you must have been somewhere you shouldn't to find an infected in the zone.
Herkes ayda elli lira atarsa PlayStation parasının yarısı çıkarmış.
Yeah.
Sen de katılıyorsun tabii ki.
I sneak out.
Kardeşini kırmazsın bunun için. Hatta elli lira ne ki yüz lira bile atarsın sen.
I was in this,
Ondan sonra öyle yani.
Sneak out?
you know, explore the city.
Herkes donate attı şimdi ellişer lira. Ondan sonra işte gelenlerden istiyoruz böyle.
I was in the mall when I
That place is completely off limits. How the hell did you get in there?
<laughs> Uyanmaz olaydım.
I had my ways. Anyways, one of those, what you guys call runners, bit me, and that was that.
I see.
beş bin üç yüz lira vereceğim sana. Yok, beş bin üç yüz lira verme kardeşim.
Were you with Marlene when you were bitten?
No.
beş bin üç yüz lira verme.
I went to get some help afterwards.
Vermeyeceğini biliyorum çünkü <laughs> beş bin üç yüz lira verme.
No one here. I'm surprised she didn't shoot you.
Ayda elli lira ver ya.
She almost did.
Oğlum arkadaşlar bunun için var.
Hope she's all right.
I told you. Gonna be fine.
Sen, Koral gelsin gör şimdi sen. Koral... <laughs> Çağdaş'a ben çok nazik davranıyorum. Çağdaş'a çok nazik davranıyorum. Koral'a diyorum ki yüz lira at lan diyorum. <laughs> Abone ol diyorum. Tamam kanka diyor. Tamam. <laughs> Ne gördünüz de oraya baktırıyorsun? Ha, upgrade yeri. Silahları tezgahta geliştirebilirsin diyor. Hadi bakalım. <clears throat> Ocak M T V, Temmuz M T V gelir yirmi gün kalırım. <laughs> Bugün bunun üstüne konuştuk da Çağdaş'la. Ya sen buna ne bakıyorsun? Çağdaş da zengin ya.
Here we go.
Bizde fakir yok Allah'a şükür. <laughs> Bir ben fakir. Ne bu? Silah kılıfları neye yarıyor?
Neye yarıyor? Değiştirme hızı bir bölü üç. Ateş hızı bir bölü üç. Şarjör kapasitesi bir bölü dört. Şarjör kapasitesi yaparım o zaman. Yani. Altı patlarda şarjör. on altısında <clears throat> Çağdaş. Arkandaki koltuk gerçek mi? Gerçek. Ama bunda yapılacak bir şey yok. Silah kılıfları. Uzun silah. yetmiş beş tane olmadığı için yok zaten. Ee, şarjör kapasitesi. Yap bakayım. Tamam. Şarjör değiştirme hızı değil. Ateş hızı. Niye mesela tesisatlar? Ha, bunlardan bir tane mi yapabiliyorum şimdi? Sen niye yapamıyorum bundan? Bu yok diyor ama bunu yapabiliyorum. Şarjör değiştirme hızı veririm o zaman. Tamam. <clears throat>
Yeah. Yeah, it looks good.
Aynen. O koltuk için donate bar açıldı. O koltuk için ee, Çağdaş şey yaptı. E, mail attı firmaya. Koltuk için Çağdaş firmaya mail attı. Ben dedim ki atma dedim. Yapmazlar dedim. Ondan sonra attı. <laughs> Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yine koltuk için donate bar açtık. elli lira to- <laughs> toplandı. bin beş yüz lira yine bana kaçtı. Donate barı açtım diye.
All right.
<clears throat> Vallahi PlayStation beş alacağım Çağdaş. Bu sefer affetmem. Donate. Donate istiyorum. Ayda elli lira donate istiyorum. Abone olma, donate at elli lira. Böyle. Koral'a da söyleyeceğim. Ben de PlayStation dördü satıp ondan sonra <laughs> şey yaptığım zaman neydi o? Üstünü tamamladığım zaman PlayStation beş oluyor. Tamam, süper. Çok sevindim bu işe. Aa, donate aç. Yarın açıyorum kardeşim. <clears throat> Siftah, siftah senden. Yani siftah yaptılar. Siftah Allah'a şükür. İlk Yiğido yaptı bir lirayla. Sonra iki lira daha gönderdi. Bu ay e, kaç parası kalmış? <laughs> kırk yedi lirası kalmış Yiğido'nun göndereceği. E, Hatun yirmi beş gönderdi. Özgür yedi lira gönderdi. kırk üç kaldı. <laughs> Dün hurda anakartlara yetmiş lira verdim. Bugün plexilere altmış lira verdim. Kardeşine elli lira mı vermeyeceğim değil mi? <clears throat> Oğlum ses var. Ben niye ses duyunca direkt çöküyorum? Manyak oldum ya.
Sefa sen de öğrenci ayağını iyi yiyorsun ha bize. Ya ben bu oyunda otuz tane çekmece aç-, açtım. Hepsinden baş çıktı. Hayırdır? Ha bir şey çıktı. Makas. Yalnız Çağdaş bir e, YouTube'dan baksana, oyunları muhteşem olmuş da e, konsol içeriğiyle ilgili e, bir bilgi vermemişler. Hani şunlar bunlar var içinde diye. Belki ilerleyen günlerde daha çok bilgi verirler. Bu ne lan? Aa. Bacım ne yapıyorsun? Beni de ettirdin. Sesi gelmedi kırılanın. Ne yaşıyorsun ya?
Ah, shit!
Aa.
Sorry! Sorry, that was me.
Onu kız kıracakmış.
Sorry.
Come on, stay close to me.
<clears throat> Gülfem hoş geldin. Onu kız kıracakmış. Ben kırdım ya lan. Bir de sonradan kırılan şey için özür diledi kız. Zorluk ne zorluk? Normalde oynuyorum şu anda. İlk defa oynuyorum. Yani bir kere bitirirsem hard'da oynarım. Alıştıktan sonra. Yani ay, ay, oyun çok zor değil. Ee, Days Gone bundan çok çok daha zor bu arada. Ee, Days Gone'ı en zorda bitirdim. Vallahi henüz ısınınca soğuyunca diye bir bilgisi yok. Gülfem, P S beş tanıtımını izledin mi? Tabii ben ilk defa oynuyorum Last of Us'ı. <clears throat> Ya ben PlayStation'ı yayın için aldım. Ee, yani oyunlar, exclusive oyunları falan alıyor diye. Ondan sonra T R'de PlayStation daha çok gidiyor diye.
Shit.
Ben normalde Xbox var bende.
What is this place?
An old museum.
Onun için hiç oynamadım.
These things are hundreds of years old.
Really? Wow.
Aynen. Days, ya o kadar değil de Days Gone'ın üç sürüsü falan Last of Us'ın tamamına denk olabilir. Yani o kadar söyleyeyim zorlukta. Ki ben Days Gone'ı e, en zorda bitirdim. Ve plat kupayla abi. <clears throat> Ve beş günde. Bu arada haber vereyim. <laughs> Resident Evil sekiz de ya abi Resident Evil ya Mehmet'in bilmiyorum. Mehmet çok sevinecek bu habere. Resident Evil'ın hikayesini de çok seviyor da benim için birazcık darladı abi ya.
All right, watch your head. Hurry, go, go, go!
Bu arada bu nasıl bir cesaret yiğidim? Tanımak isterim seni. O kaldırılır mı? Bravo ailenin zeka küpü.
I'm alive. I'll, I'll make my way around.
Look, they're here!
Tess?
Run! Run!
Orada kız o delikten geçer abi. Kıkırık var burada. Tipi çok güzel ya bu arada. Güzel gibi değil. O ne oğlum? Gerçek mi lan bu? Zombiymiş böyle bekliyormuş beni. <clears throat> Ee, bir kere PlayStation beş, PlayStation dört oyunlarını da çalıştıracak. Ee, diyebiliyorum ben. Yani en az dört tane falan oyun geliyor. Ki dört oyun gelmesini bırak. on tane oyun gelsin abi. Ya da yirmi tane oyun gelsin. Ee, çok epik bir şey fark etmiyor. Oyunlar hiç ucuz değil. Yakalar mıyım? Yakalar mıyım? Sen de gel buraya tontirik. Sen Luke Xbox'çısın benim gibi. Ama oynamadığın oyunlar var. O birazcık sıkıntı. Yani hop ikinci kıkırık sesi geliyor. Bu arada var ya e, ışıklı kabloyla kulaklığa bağlı. Ve hakikaten yok, değiştirmeye gerek yok da şundan yapmak lazım. <clears throat> Ya öyle oluyor zaten. Yani ben de Xbox'ıyım. Konsol daha güçlü PlayStation'dan direkt. Ee, ama yani Bir de PlayStation oyunlarının gerçeği var yani. <clears throat> Tamam. Kimse kalmadı. Orada alışıyorum yani direkt. Ee, PlayStation oyunlarında bir gerçeği var abi. Yani exclusive'leri yok ediyor. Direkt söyleyeyim. Harbi yok ediyor yani. Ama e, beş alınır. Parası da yüksek. Onu da kabul ediyorum. Ee, senede on oyun çıkarsa da işimize gelmez bu arada. Onun da haberini vereyim. Yani şunu düşünsene. Last of Us Part iki ile aynı anda sevdiğin üç tane daha oyun çıkıyor. Ya da e, yirmişer gün birer ay ayar arayla e, iki ta-, birer tane sevdiğin oyun çıkıyor. Yani üç ayda bin sekiz yüz lira oyuna vereceksin. Yani onu da hesap etmen lazım. Onun için şu anda her şey güzel. <clears throat> Ki ee, dolu mu? Ha bu yemiyor. Ee, Valhalla beşe geliyor bu arada. Assassin's Creed. Ondan sonra Last of Us'ın devamı olursa oğlum şunu al koy cebine. Ee, Digital Edition Blu-ray player olmadığı için ee, bu arada ne fark var Çağdaş? Fiyat farkı ne kadar? Onu bir söyle. Ee, bir de başka bir fark var mı? Neden kral dedin Digital Edition'a? Bu arada Digital Edition kral değil, haber vereyim. Ee, beş yüz lirayken şey neydi o? Red Dead Redemption iki. Ee, ben yüz liraya aldım abi. Yine havalimanı kontrol. Ha, tipi kral, anladım.
All right.
Oğlum bunlardan biri kalkar yalan ayağa. Aa ne güzel yaptı, gördün mü? Hoppa, zeybek oynadı. Ha, normalde buraya girersen böyle dağıtacaksın. D V D yok onda kardeşim, Blu-ray var. PlayStation dörtte bile Blu-ray var, D V D yok. Ayıltayım. P S dört bile D V D değil lan. Yani o bir Blue bir yüz dolar indirir gibi geliyor fiyatı. yüz dolar için değer mi kısmı da düşündürüyor beni. Yani çünkü D V D'lisi daha şey, Blu-ray'lisi daha pahalı olacak abi. Oo, merdiven.
Ne yaşıyor lan bu? Ona vuramadım. <clears throat> Al lan. Ne oluyor? Isırıldı mı lan kız?
I'm fine.
Guys, get in here!
The girl!
Shit.
Let go of me, fucker! Look out!
Buna duvara dayamak lazım. Çok kızdım. Duvarlara vuruyorum. Orada. Ne oluyor lan? Niye eğildim ben? Aa, mermi bitmiş. Tamam.
That was too damn close.
Hiç ucuz atlatmadık bu arada, haber vereyim. Hiç ucuz atlatmadık yani. <clears throat> Sen N B A iki bin yirmi biri gördün mü? <clears throat> Sen iki bin yirmi biri gördün mü? N B A Sefa. Efsane. Harbi efsane. Yani ben bile şey dedim. Alınır dedim. Değil mi? Luka. Hani bir şey yaptı böyle. Hani lan dedirtti bir.
Bu abla niye o shit diyor bu arada? Şunu da bir sallayalım da.
Tess, how are you holding up?
Just a bit winded. Look this way. This will get us to the roof.
Ya. Ne oldu? Gel bakayım. Ha. Yani şey diyeyim size. <clears throat> Ee, Steam grubu ayarlayalım abi. Nasıl ya?
We gotta find a way across.
Ya ben yani şöyle söyleyeyim. Bir dakika, burada birazcık devam edelim daha. O V R ne lan?
There she is. That's our building.
Oğlum git daha, biz oyuna başladığımızda bina daha yakındı bize ya. Gidiyoruz gidiyoruz uzaklaşıyoruz. Dur. YouTube. Beğendiysen beğenmeyi unutma. Lütfen beğen. Kanalı takip etmiyorsan da takibe bas. Çana falan bas. Her şeye bas işte, bir sürü video çekiyoruz. Haberdar ol. Hadi bay bay.